Sahada evet. Sizlerin de ve sayın vekillerin de periyodik aralıklarla bir cezaevi ziyaretleri olacaklar. Siz kimlerle görüştünüz? Ziyaretinizi gerçekleştirdiniz. Mesajlar ne oldu?
Bugün şöyle, hani 81 ilde sahaya hem Cumhurbaşkanlığı Çalışma Ofisimiz, hem parti programımız, hem hükümet programımız, hem de yaşanan tüm süreci ve halkımızın bu süreçle ilgili bize bildirmek istedikleri parti ve hükümet programımızın son hallerini güncelleyeceğimiz saha çalışması kapsamında İstanbul'dayız zaten. Bugün İstanbul'da 30 civarında milletvekilimiz 6 bölge, tüm ilçelerde 3 günlük bir çalışma takvimiyle sahadayız. Tabii ki ilk durağımız malum tutsak edilen belediye başkanlarımız, yol arkadaşlarımız, belediye çalışanlarımız. Öncelikle Silivri'ye geldik. Ben Adana gibi Adana Zeydan Karalar Başkanımızla, Avcılar Belediye Başkanımız, Büyükçekmece Belediye Başkanımızla, yine Şişli Belediye Başkanımızla, öncesinde bölgeyle alakalı Esenyurt Belediye Başkanımız, onun yanında başkan yardımcılarımız, çalışanlarımızla bir aradaydık. Genel anlamda diğer arkadaşlarla da kısa da olsa görüşme fırsatımız oldu. Başta Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu olmak üzere tüm arkadaşlarımızın gerçekten moralleri çok yüksek. Kimse zannetmesin ki biz burada kara kara düşünüyoruz, işte bu durumu kendimiz içselleştirip bir üzüntü içindeyiz gibi bir duygu içinde olmasın. Gerçekten de onların bize verdiği ve onlara inanan, onların arkasından yürüyen, Türkiye Cumhuriyeti'nin değerlerine, demokrasiye, Türkiye'nin adalet yeniden hep birlikte inşa edeceğimiz tam bağımsız bir Türkiye ve bağımsız bir yargı düzenine bir mücadelenin parçası olduklarını ve bugün ödedikleri bu diyetin aslında bu amaca giden yolda ve çabada önemli bir sorumluluk olduğu bilincindeler. Durmadan çalışıyorlar. Hiçbir vakti yine boş geçirmiyorlar. Kendi şehirleri için çalışıyorlar. Partimizin mücadelesi için çalışıyorlar. Ama tabii ki bir bedel ödeniyor kendi aileleriyle. Onlar tabii ki bir psikolojik baskı, bir psikolojik savaş içindeler. Onun da nasıl düzenlendiğini ve o baskının nasıl olduğunun da çok iyi yanı farkındalar. Ailelerimizden de aldığımız bir aile dayanışma ağımız var. Bu ağ içerisinde aldığımız ve onlarla yan yana olduğumuz ve onların da aslında bu davaya inançlarının çok yüksek olduğunu hepimiz görüyoruz. Burada bir tutsaklık var. Burada bir yargılama yok. Burada sonradan oluşturulmaya çalışan nedenlerle tutsak edilen arkadaşlarımızı tüm dünya izliyor ve görüyor. Onların herkese selamı var. Öncelikle yönettikleri şehirlere, tüm Türkiye'ye, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Cumhuriyet'in değerlerine inanan, bize güvenen herkese güçlü selamları ve sevgileri var. Bizi kimse merak etmesin. Biz burada gayet iyi çalışıyoruz. Moralimiz yüksek. Sanmasınlar ki bu kötülükle baş edemeyiz. Daha kötülüklere de hazırlıklıyız. Daha kötü şeylere de hazırlıklıyız. Ama bu karanlığın en zifiri olduğu noktada aydınlığın geleceğine inancımız tam. Başta Genel Başkanımız Özgür Özel olmak üzere onun yürüttüğü güçlü, kuvvetli liderliğin ve toplumsal muhalefeti toparlamanın mutluluğunu da ifade ediyorlar. Hepsinin genel başkanlarımıza da ve onlara olan, bizlere olan bu mücadeleye inançlarını da bize ifade ettiler. Biz de kendilerine bu sorumluluğun ve bilincin içinde olduğumuzu ifade ettik. Şimdi buradan ilçe başkanlarımızı ziyaret etmeye gideceğiz. Ben Avcılar'da, Bakırköy'de olacağım, Bayrampaşa'da olacağım. Süreç böyle yani kısaca özetlemek gerekirse.
Ortak bir mesaj oldu mu görüştüklerinizden, başkanlardan?
Yani genel anlamda şu, bir adım geri atmadan bu mücadeleye devam etmek zorundayız. Mutlaka ama mutlaka bu süreci Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş değerleriyle buluşturarak laik, demokratik, hukuk devleti Türkiye'nin varlığını korumak, seçme ve seçilme özgürlüğünü inşa yeniden etmek ve bağımsız yargıyı tekrar oluşturmak gibi bir sorumluluk bilinci olduklarını ve bu sorumluluğun hepimizde olduğunu, dışarıdaki arkadaşlar da hiç endişelenmesin. Burada hep beraber daha sık görüşerek daha güçlü şekilde çalışmaya da devam ediyoruz. Mesajını genel anlamda tüm arkadaşlarımız özetlersek parça parça verdi diyebilirim.
Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim. Size de teşekkür ediyoruz. Sesimiz oluyorsunuz, buradasınız bu sıcakta. Ama işte içeriye sokulamayan belli bir uzaklıkta olmaya rağmen hep beraber mücadele etmeye devam ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Nasıl oldu bilmiyorum ama.
Sağ olun arkadaşlar. Biz teşekkür ederiz. Sizin ayağınıza sağlık.
Yani biliyoruz burada olduğunuzu, bize.